Merhabalar herkese. Bugün Başak Sayan'ın iki kitabıyla beraberiz. Ee, önce Başak Sayan'ın kitaplarıyla nasıl karşılaştım onu anlatmak istiyorum. Ee, bir gün Instagram'da dolaşıyordum. Instagram'da dolaşırken e, Başak Sayan'ın bir resmi dikkatimi çekti. E, resmin üzerine tıkladığımda altındaki yazıları okumaya başladım. Ee, Başak Sayan bu yazılarında e, kuantum fiziğinden, meditasyondan, evrensel yasalardan, e, rezonans kanunlarından bahsediyordu. E, bunlar tam da benim bir seneye aşkın bir süredir e, ilgimi çeken konulardı. Onun için Başak Sayan'ın e, olaylara bakış açısıyla kendiminki arasında bir benzerlik olabilir diye düşünerek Başak Sayan'ın kitaplarını e, sipariş ettim. İlk önce Rüzgar Olmak İsteyen Çocuğu okudum. E, bu bir çocuk kitabı ama kitap gelir gelmez içinde ne yazıyor diye merak ettim ve çocuklarımdan önce ben okudum. İlk bunu paylaşmak istiyorum sizinle. Burada bir Milo var. Milo okula e, yeni başlayacak bir çocuk. E, onun kendine has güzel bir dünyası var. Ağaçlarla konuşuyor, e, hayvanlarla konuşuyor e, ve bir hayali var. Rüzgar olmak istiyor. E, neyse Milo okula başlıyor. Okula başladığında bir gün öğretmenleri e, çocuklara soru soruyor. Diyor ki büyüdüğünüzde ne olmak istiyorsunuz? Hayaliniz nedir? Milo sevinçle parmağını kaldırıyor ve ben rüzgar olmak istiyorum diyor. E, diğer arkadaşları gülmeye başlıyorlar. Onunla dalga geçiyorlar. Milo çok utanıyor ve ne diyeceğini bilemiyor. E, insanların onunla, arkadaşlarının onunla dalga geçmesi hoşuna gitmiyor. Herhalde bu söylememem gereken bir şeydi diyor. Ve e, kendi içine kapanıyor. E, kendi hayalini kendine saklıyor. E, ve hayat sıkıcı bir şekilde onun için okula gel git ev arasında geçmeye başlıyor. Ta ki bir deney yapana kadar. Bir gün okulda bir fasulye deneyi yapılıyor. Bu bölümü sizinle paylaşmak ve buradan okumak istiyorum. Ee, öğretmen o fasulyelere iyi bakın çocuklar. Onların içinde kocaman bir ağaç saklı aslında. Bu minicik fasulye tanelerinin hayali bir ağaç olmak diye düşündü Milo. Cansız görünen fasulyeler nasıl kocaman bir ağaç olabiliyorlardı? Bunu nasıl gerçekleştiriyorlardı? Hemen ona uzatılan malzemeleri alıp söylenenleri uygulamaya başladı. Pamukları ıslattıktan sonra tabağa koyup üzerine fasulyeleri özenle dizdi. Ardından yeniden ıslattığı pamukla üzerini kapattı. Heyecan içinde elindeki plastik kaba baktı.
Birden fark etti ki fasulyenin ağaca dönüşmesi, tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibiydi. İkisi de en büyük hayallerini gerçekleştiriyorlardı. Bu deneyi yaptıktan sonra Milo yine kendi hayallerinin peşinden koşması gerektiğini düşünüyor ve bu yönde davranmaya devam ediyor. Kitap bir çocuk kitabı ama biz büyüklere de e, çok şey anlatıyor diye düşünüyorum. Sonuçta hepimizin içerisinde küçük bir çocuk var. E, o çocuğu, o çocuğun hayallerini hiçbir zaman unutmamamız gerektiğini de hatırlatıyor kitap bize bence. İkinci kitabım yine Başak Sayan'ın Kelebeğin Kaderi kitabı. Başak Sayan bu kitabında e, Nehir karakteri var. Nehir ilişkilerinde hiçbir zaman mutluluğu yakalayamamış, kendisini seven ve gerçekten ona değer veren birisiyle karşılaşmamış ve bu açıdan kendisini sorguluyor. Neden ben hep e, beni sevmeyen ve yeterince bana değer vermeyen insanlarla karşılaşıyorum? Sürekli bu kısır döngüyü niye yaşıyorum diyor. Ve bir regresyon hocasıyla karşılaşıyor. E, regresyon hocası sohbetleri sırasında Nehir'e e, bir farkındalık e, yaşatıyor. Onunla sohbet ediyor ve e, Nehir anlıyor ki aslında bilinçaltında kendisi kendisini sevmeye ve e, değer verilmeye layık bulmadığını fark ediyor. E, bu düşünce kalıbını değiştirdiğinde de hayatında bir takım değişiklikler yaşıyor Nehir. Burada regresyon hocasının e, la Nehir'in konuşmasından bir bölüm okuyacağım. Şimdi yapman gereken en önemli şey korkunun üzerine gitmek ve düşüncelerinin farkında olmak. Yapmaktan özellikle çekindiğin şeyleri yap. Korksan da. Her an her saniye tetikte olman, negatif ve olumsuz bir inançtan beslenen bir düşünce ortaya çıktığı anda anında onu yakalaman gerekiyor. Duygularını takip et. Onlar düşüncelerinin sonucu ortaya çıkarlar ve çok güçlüdürler. Kendini kötü ve rahatsız hissettiğin her an aslında ne düşündüğünü fark et. Sonra sana duygularını nasıl bilinçli bir şekilde realiteni yaratmak için kullanacağını öğreteceğim. Unutma, düşünceler kaderindir. Kaderini değiştirmekse senin elindedir diyor regresyon hocası Nehir'e. Evet, bugün iki kitabım vardı Başak Sayan'dan. Diğer kitaplarını da okuyunca Başak Sayan'ın sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Başka bir videoda, başka kitaplarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.